Aferin, aferin işte. Gel, gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum şehir dışında olduğum için. Bugün böyle avcıyı ve yavrularını size göstereceğim. Biliyorsunuz Elmas var, avcının kızı. Ondan avcının yavruları oldu. Avcı da tüyünü falan atmış. Tekrar tüy yapısını dizmeye başlamış. Gerçekten böyle orijinal saf kangalı beslemek onur verici bir şey. Sizlere de böyle doğru kangalı gösterebilmek, orijinal kangalı göstermek gerçekten çok gurur verici bir şey arkadaşlar. Avcı beslemek bir ayrıcalıktır. Yani uzun yıllardır kangal besledim. Hala da besliyorum. Çok da araştırma yapıyorum. Ama gördüğüm en saf, en orijinal kangallardan biri. Tabi her zaman iyinin iyisi vardır. Bu konuda iddiamız yok. Ama gördüklerim içinden en iyilerinden arkadaşlar. Muhteşem bir karakter, muhteşem bir cesareti, muhteşem de bir kurtçuluğu var. Tabi hep köpek kurtçu olamaz. Kurtu ispatlanmış bunun kurtçuluğu. Çünkü daha önce sürüde de yaptığı şeylerle, ölü kurt testleriyle de şu anda bile, şu yaşıyla bile araziye, köye falan çıktığım zaman biliyorsunuz köyde de gezilere çıkıyordum. Sürekli sürer, sürekli yaban peşindedir. Tam bir aslan. Yaklaşık 14 yaşında arkadaşlar. Bayağı bir yaşlı ama ona rağmen hala çok dinç maşallah. Yavrularını da almaya, üretmeye devam ediyoruz. Yavrular da muhteşem. Dediğim gibi zaten birazdan yavruların yanına geçeceğiz. Böyle bir orijinal kangalın yavrularını sahiplenmek isteyenler Instagram hesabımdan bana ulaşabilir. Şimdi avcıyı yerine bağlayalım. Yavruların yanına geçelim arkadaşlar. Hadi bak gel. <laughs> Evet, yavruların yanına geldik. 2 aylık oldu yavrular. Oy oy oy, ne tatlı olmuşsunuz lan siz. Ben de epeydendir görmüyorum. Tabi videolarını, fotoğraflarını görüyorum arkadaşlar. Oğlum sağ olsun çekip atıyor. Çok da iyi bakmış. Elmas kızım. Aferin kızıma. Kontes emiş. Kontes. Şu daha çok benziyor sanki. Azıcık gel bakayım, del bakayım lan. Del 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 del. Şerefsiz seni, şerefsiz seni.
Alo. Gel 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 gel. Şunun rengi daha açık, daha boz. Tabi diğerleri de büyüdükçe açılır renkler ama arkadaşlar. Şunu avcıya daha çok benzettim. Diğerleri de çok benziyor. Ama renginden dolayı biliyorsunuz özellikle de boz kangal amacıyla, yani üretmek amacıyla bunu damızlık ayıracağım arkadaşlar. Yani tabi farklı renkleri var, o ayrı bir konu ama bir tane de boz olsun, avcı gibi. Avcının aynı renginden. Kızım, ne kızım? Elmas, elmas kızım ne? Dur bakayım, dur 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 dur. Diğer yavrular içeride. Bunlar buradan da çıkmaya başlamışlar. Şöyle bir etrafını küçük bir çevirmiştik. Ama gördüğünüz gibi yavrular artık buradan da çıkıyor. Lan! Şuna bak, şuna. Kuyruk tutuşuna bak <laughs> şikayetçinin. Bakın arkadaşlar, göz çekikliği, göz yapısı. Şikayetçi. Sen niye kendini buraya taktın kızım? Vay, şuna bakın. Ne? <laughs> Şu yavrunun iriliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bak bu da çok benziyor. Kafa yapısı falan muhteşem. Göz çekikliği. Çok da güzel kuyruk tutuyor üçkağıtçı. Toplam 6 yavru vardı arkadaşlar. Bir tanesi maalesef öldü küçükken. Şu an 5 yavrumuz var. Yani Elmas bizi şaşırttı. 6 yavrunun 5'i erkekti. Bir tane dişimiz var. Şimdi dişi hangisi ona bir bakalım. De bakın. De bakın lan. Bu da erkek. O boz zaten erkek. Şu içerideki de erkekti galiba. Lan niye dağıldınız siz böyle etrafa? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Sen misin kız? Gel bakayım buraya. Evet. Şimdi bir hepsini bir araya toplayabilirsem. Gel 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 gel. Sen de gel. Şu dişi yavrumuz arkadaşlar. Bir tane dişi var, o da şu. Şu fıstık. Kızım kızım. Gel.
Gel bakayım gel. Şöyle hepiniz bir arada durun lan. Her birinizi bir taraftan topluyorum şikayetçiler. Heh. Şöyle bir araya alabildik. Peynir altı suyu. Sucuk veriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda mama da süt de veriyorum. İç parazitleri sürekli yapılıyor. Şuna bakın arkadaşlar, muhteşem bir yavru. O da orada içiyor şikayetçi. Yavruların hepsi erkek arkadaşlar. Sadece şu en baştaki dişi olan yavrumuz o. Yavruları sahiplendireceğim arkadaşlar. Bir tanesini dediğim gibi damızlık bırakacağım. Diğerlerinin hepsini sahiplendireceğim. Böyle orijinal avcı ve elmas yavruları almak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ne? Şu yavru da muhteşemmiş arkadaşlar. Hatırlarsanız Elmas'ın annesi Bozkız 3 tane dişi yavrusu vardı. Bir tanesi böyle hafif kara kırçıldı. Şu yavruyu ona özellikle çok benzetiyorum. Göğüs sürmeleri şeyi vallahi muhteşem bir yavru arkadaşlar. Acaba onu mu ayırsak damızlık? Hangisini ayırsak? İnanın karar vermek zor. <laughs> Fıdıl. Gel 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 gel. Üçkağıtçı nereye kaçtı yine kaçtı. De bakın gel. Yavrular hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır merak ediliyordu. Yani açıkçası ben de çok paylaşmak istemedim. Yani burada da değildim. Fotoğraflarını, videolarını koyabilirdim ama biraz büyümelerini bekledim. Hele. Bide bide bide. Bide bide. Piş piş piş. Piş piş piş. Şu dişi olan. Değil mi kızım? Değil mi? Bak dişinin arkasındakinin de o bozun da çok güzel. Kafa yapısı falan. Biraz daha büyüyün bakalım he. Şikayetçiler. O da uzattı kafayı arkadan. Ne? Fıdo. Ne oldu oğlum? Emektar yaşlı bulutumuz.
Elmas. Yavruları büyüdüğü için Elmas sağa sola kaçıyor değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Maşallah ilk yavrularını çok güzel bakıyor arkadaşlar. Çok da iyi sahip çıkıyor, sahipleniyor. İlk yavruları olmalarına rağmen. Onun da peynir altı suyu burada. Pişt, pişt, pişt. Aferin kızım. Gezelim mi kız? Kontes. Alıştın mı kızım yerine? Yerine alıştı ama böyle beni tanımıyor. Alışkın değil yani bana. Ne? Ne bakayım ne? Berkan'a, oğluma daha çok alışkın. Sürekli o baktığı için. Kızım ne? Aferin kızım, aferin. Yay gibi bir dişi arkadaşlar. Tam bir orijinal kangal. Aşırı da çok da iyi bir kurtçu. Bunun da geldiği yerde kurt boğma videoları varmış arkadaşımda. Rica ettim, atacak videolarını paylaşacağım arkadaşlar. Telefonu değiştiği için bilgisayara yüklemiş. Bilgisayarda inşallah bulacak. <laughs> Hani bir şey. Sürüden geldi biliyorsunuz. Çok da iyi sürü gülüyor yani. Aferin kızım. Zümrüt'ün annesine çok benzetiyorum arkadaşlar. Bulut. Hadi bir şeyler. Sen beni unutmazsın değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Aslanım benim. Herif herif herif. Herif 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 herif. Uş lan oğlum. Yazın bayağı zayıflamıştı sıcaklarda ama şimdi kilosunu almış, tüyünü de dizmiş. Safir'i de bir görelim. Safir de yani bu çok yakın zamanlarda kızana gelmesini bekliyorum. Çünkü doğralı bay oldu. Yağmur da başladı arkadaşlar. Hemen Safir'i de kısaca bir görelim. Avcı da böyle tam formdayken inşallah yakın zamanda kızana gelir. Safir kızım. Film. Yok. Kızım. Aferin kızım. Safir de yani dişi kangallar arasında en kalınlarından, en yüksek sallılarından biri. Çok güzel bir fiziği var. Çok kalın, çok cüsseli bir hayvan. Bağda olduğu için köpekler biraz pusuk duruyor arkadaşlar. Açtığın zaman tamamen değişiyor. Tabii şu an açma fırsatım olmadığı için yağmur da başladı. Açıp gezdiremeyeceğiz ama daha önceden zaten Safir'i de tanıyorsunuz. Kızım, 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 kızım. Ay.
Aferin kızıma benim. Aslan. Aferin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yavrular hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.